Herkese merhabalar. Konuşarak Öğren ailesiyle birlikte hazırlamış olduğumuz İş İngilizcesi videolarının on dördüncüsüyle birlikte sizlerleyiz. Peki bu videomuzda ne var? Bu videomuzun içerisinde sizinle şikayette bulunacağımız zaman hangi kalıpları kullanabiliriz onları göreceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk cümle kalıbımız complain strongly, yani sert bir şekilde bir şeylerden şikayet edeceksek buradaki cümlelerimiz nasıl olmalı onu göreceğiz. Tabii ki şikayet etmek fiilini bilmeyenler için de burada complain fiilinin tekrar şikayet etmek olduğunu, complaint kelimesinin ise şikayet anlamına geldiğini söylemek istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden de cümlelerimize ve kalıplarımıza geçiyorum. Şimdi birincisi şu. I am not satisfied. Ne demek I am not satisfied? Memnun değilim. Yani sert bir şekilde bir şeyden şikayet ediyorsunuz. Peki neymiş? I am not satisfied with your attitude. Senin davranışından memnun değilim. Satisfied with ile kullanılır arkadaşlar. Burada I am not satisfied with'ten sonra neyden memnun değilseniz onu söyleyebilirsiniz. İki. Diyorum ki we deserve better. Bu zaten başlı başına hani sadece kullanabileceğiniz bir cümle diyebilirim. Ne demek? Biz daha iyisini hak ediyoruz. Ne demişiz? We deserve a better service. Biz daha iyi bir hizmet hak ediyoruz. Mesela we deserve a better ne olabilir? Company. Değil mi? Biz daha iyi bir şirket hak ediyoruz. We deserve a better salary. Yani daha iyi bir maaş hak ediyoruz diyebilirsiniz. Bir diğeri I am not used to. Bunu daha sonraki derslerimizde belki bir gramer konusu olarak da işleyebiliriz. Ben buna alışık değilim. Mesela çoğul olarak da konuşabilirsiniz. We are not used to derseniz ne olur? Biz alışık değiliz. Peki neye? I am not used to such impolite behavior. Yani bu tarz kibar olmayan davranışlara alışık değilim diyoruz. Hani bakın bunların hepsi aslında içinde böyle bir sertlik barındıran. Ve sonuncusu da I am sorry, yani üzgünüm diyorum. Niye? I am sorry to have to say, yani şunu söylemek zorunda kaldığım için üzgünüm. Peki neymiş o? I am sorry to have to say this. But food today wasn't good at all. Yani bunu söylemek zorunda kaldığım için çok üzgünüm ama yani bugünkü yiyecekler, bu her şey olabilir. Mesela but presentation today olabilirdi. Ben daha günlük bir kalıp kullanayım istedim. The food today wasn't good at all. Hiç iyi değildi diyorsunuz. Sert bir şekilde şikayet etmiş oluyorsunuz. Peki Gelin bir de less strongly, yani daha böyle hani dozajını düşürdüğümüz bir e, ölçü olursa ne olacak? Hani burada bir e, şuna girmeyeceğim, biliyorsunuz birçok eski konumuzda hani politely, less politely, strongly yapılarını kullanmıştık ama hani complain politely gibi bir şeyimiz yok. Bir şeyden şikayet ediyorsanız zaten o bir şikayettir. Less strongly diyorum. İlki şu. I am sorry to bother you. Ya seni hani rahatsız ettiğim için üzgünüm. Ki arkasından ne gelecek? But. I am sorry to bother you, but I must tell you something you won't like. Yani ya rahatsız ettiğim için üzgünüm ama sevmeyeceğin, hani hoşuna gitmeyecek bir şey söylemek zorundayım diyorum. İkincisi, excuse me if I seem out of line. Bu güzel bir kullanım. Hani eğer çizgiyi aşarsam, hani eğer çizgiyi aşmış gibi görünürsem kusuruma bakma diyorum. Peki neymiş? Excuse me if I seem out of line, but I think you should change your behavior. Yani çizgiyi aşıyorsam eğer, hani çizgiyi aşıyor gibi görünüyorsam kusuruma bakma ama davranışını değiştirmen gerektiğini düşünüyorum. Bence davranışını değiştirmelisin diyoruz. Bu kalıbı ezberlemenizi tavsiye ederim. Daha doğrusu ezberlemek demeyelim, hani kullanmanızı tavsiye ederim. Bir diğeri there may be a misunderstanding. Ya bir yanlış anlaşılma olabilir diyorum. Peki neymiş bu? There may be a misunderstanding. I said ham, not jam. Mesela bir restorana gittiniz, bir sipariş verdiniz. Diyorsunuz ki ya ben hani hani burger, ben köfte sipariş ettim. Siz bana reçel getirdiniz. Yani bir yanlış anlama olabilir galiba. Aslında hani biliyorsunuz yanlış olduğunu ama there may be a misunderstanding biraz daha less bir, hani less strongly diyebileceğimiz bir şikayet etme çeşidi. Peki diğeri don't get me wrong. Bu benim çok kullandığım bir yapı. Ya beni yanlış anlama ki Türkçe'de de çok yaparız. Ya beni yanlış anlama ama don't get me wrong arkadaşlar. Ne demişim? Don't get me wrong, but I believe you should improve the packaging. Örneğin bir firma paketleme yapıyor. Diyorsunuz ki ya beni yanlış anlama ama hani paketlemeyi geliştirmelisiniz. Birazcık daha geliştirin. Sanki öyle daha mı iyi olur diye tavsiye veriyorsunuz. Geldim bir başka başlığımıza. O da şu. Hani e, gelen bir şikayete karşı cevap verme. Yani reply to a complaint. Peki ne demişiz? I apologize. Yani özür dilerim, üzgünüm. I apologize for Jim's behavior. Birisi Jim'in davranışından örneğin şikayet etti. Biz de diyoruz ki I apologize for Jim's behavior. We will take an action immediately. Derhal bununla ilgili bir ne yapacağız? Aksiyon alacağız, bir adım atacağız diyorum. Bir diğeri I regret.
Yani tabii regret pişman olmaktır ama regret çok üzgünüm anlamında da kullanılıyor ki biz de burada öyle kullandık. I regret to inform you that we cannot return your money. Yani maalesef paranızı iade edemeyiz. Çok üzgünüm diyoruz. Bir ürün aldık. Ee, benim de başıma gelmişti. Bir ayakkabı aldım. Bir gün giydim. Ayağımı sıktı. İade edemedim. Onlar da dediler ki we regret dediler. Çok üzgünüz dediler. Paramızı vermediler. <laughs> Peki diyorum ki we will do our best to settle the matter. Bu hoşunuza gidecektir. Kafiyeli bir söyleyiş. Diyorum ki meseleyi çözmek için elimizden geleni yapacağız. Peki neymiş mesele? Ee, we will do our best to settle the matter to your satisfaction, sir. Yani biz diyor sizin memnuniyetiniz için ne yapacağız? Elimizden gelenin en iyisini yapacağız diyorum. Ve sonuncusu da şu. We will solve this affair. Mesela burada tabii ben affair dedim ama we will solve this situation olabilir. We will solve this misunderstanding olabilir. We will solve this complaint olabilir. Solve fiili değişebilir. Yerine başka bir şey koyabiliriz. Peki demişiz ki we will solve this affair once and for all. Please come with me. Şimdi burada once and for all kalıbını sorabilirsiniz. Nedir once and for all? İlk ve son kez. Yani biz bunu, evet bu bizim başımıza ilk kez geldi ama bakın bir daha da gelmeyecek. Once and for all ilk ve son kez anlamına geliyor. Bu meseleyi, bu konuyu ilk ve son kez çözeceğiz. Lütfen benimle gelin. Örneğin firmaya gittiniz, işte böyle bir şeyle karşılaştınız veya size geldiler. Siz karşınızdaki müşteriye bunu söylediniz ve dediniz ki lütfen benimle gelin. Bu problemi ilk kez ve son kez çözeceğiz diyorum. Ve burada da complain konumuzu bitiriyorum. Peki neler gördük biz bugün? Biz bugün öncelikle hani complain strongly, yani bir şeyden hani bir, bir tık daha böyle çok şiddetli bir şekilde şikayet ediyorsak bu yapıyı nasıl kullanırız bunu gördük. İkincisi complain less strongly dedik. Yani biraz daha hani nasıl kenarlarını yumuşatırız şikayetimizin onu gördük. En sonunda yapılan bir şikayete nasıl cevap verilir bununla alakalı kalıpların üstünden geçtik diyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Beğen butonuna, abone olmadıysanız ki zannetmiyorum artık abone <laughs> olmuşsunuzdur. Abone ol butonuna basmanızı bekliyorum. Herkese keyifli günler diliyorum.